Sin ve İslam'da Ay Tanrısı uydurması. Söylenene göre İslamiyet'teki Tanrı inancı Sin adında bir tanrıdan etkilenmekteydi ve Yasin suresine ismini veren huruf-u mukatta da buna işaret etmekteydi. Gerçek böyle miydi? Ay tanrısı Sin kimdir? Öncelikle Sin'i tanıyarak başlıyoruz. Mezopotamya uygarlıklarında Ay tanrısının ismi kültürden kültüre değişiklik gösterse de bu isim en çok Sin ve Nanna şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Sümerler ay tanrılarına Nanna, Nannar veya Su-En isimleriyle seslenirlerdi. Sonraki dönemlerde ise Sami kökenli Akkadlar Ay tanrısı ismini Sin olarak kısaltmışlardır ki meşhur olarak tanınan isim de buydu. Harran'da Nanna, Sin, Utu ve İnanna'nın bulunduğu üçlü bir tanrı sistemi oluşturulmuştur. Bunlar Mezopotamya'nın güneş, ay, yıldız üçlemesidir. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet herhangi bir gök cismine tanrı olarak tapmayı sapıklık olarak nitelendirmekte ve buna asla müsaade etmemektedir. Yani ateistlerin ay tanrısı ile ilgili uydurmaları Kur'an-ı Kerim'in iman bağlamına kesinlikle uymamaktadır. En'am suresinde gök cisimlerine tapmanın sapıklık olduğunu bir kıssa üzerinden Allah şöyle bildirmişti. Bir zaman İbrahim babası Azer'e, bir takım putları kendine tanrı mı ediniyorsun? Doğrusu ben seni de kavmini de açık bir sapıklık içinde görüyorum demişti. Görüldüğü üzere Hz. İbrahim aleyhisselam babası Azer'e bu sapkın yanlış inanış konusunda uyarıda bulunuyor. Surenin 76-79. ayetlerinde bildirildiği üzere Hz. İbrahim aleyhisselam onların zevallerini yani batışlarını kavmine göstererek bu inancı küçük düşürmüştür. Vakta ki İbrahim'in üzerini gece bürüdü, bir yıldız gördü. Bu mu benim Rabbim dedi. Derken yıldız batı verince ben öyle batanları sevmem dedi. Sonra ayı doğarken görünce Rabbim bu mudur dedi. Fakat o batıp kaybolunca yemin ederim ki eğer Rabbim bana hidayet etmemiş olsaydı muhakkak sapıklar topluluğundan olacaktım demişti.
Daha sonra güneşi doğar halde görünce Rabbim bu mudur? Bu gördüklerimden daha büyük ve parlak demiş ve batınca da ey kavmim, bu gördükleriniz hep yok olan varlıklardır. Ben sizin Allah'a ortak koştuğunuz şeylerden katiyen beriyim diye söylemişti. Görüldüğü gibi Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bu tip inanışlara olan hükmünü Hazreti İbrahim'in kıssasında net bir şekilde bizlere bildirmektedir. Diğer taraftan Muharref Tevrat'ın Tekvin kitabında Hazreti İbrahim'in çağındaki Mezopotamya'nın bu meşhur üçlemesinden Nanna, Utu ve İnanna'dan, yani sonraki dönemlerdeki adlarıyla Sin, Samas ve İstar'dan bahsedilmez. Ancak Kur'an-ı Kerim'deki kıssanın arka planı bu öğeyi içerdiği için tahrif edilmiş Tevrat'taki bu kayıp tarihi bilgiyi inananlara hatırlatmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de kendisinden önceki kutsal kitaplarda olmayan yaşanmış olaylardan bahsedildiği de dikkatlerden kaçmamalıdır. Mekke Panteon'unda Sin diye bir ay tanrısı yoktu. Şunu önemli vurgulamak gerekir ki Sin aslen bir Mezopotamya tanrısıdır. Yakın dönemde Suudi Arabistan'ın El Hait vilayetinde Sin ile ilgili bir petroglif kaya yazıtı keşfedilmişti. Ancak Asur kralı Nabonidus'a atfedilen bu yazıtta İslam'ın gelişinden 1000 sene evveline tarihlendirilmektedir. Milattan sonraki dönemde ise Hicaz bölgesinde bu kültün yaşatıldığına dair bir delil yoktur. Tarihi ve arkeolojik buluntulara bakıldığında Sin'in özellikle de Mekke'deki tanrılar panteonunda ismi geçmemektedir. Eğer İslam'ın ortaya çıktığı çağda Mekke'de böyle bir ay tanrısı mevcut olsaydı, muhakkak buna dair yazılı kayıtlar veya arkeolojik deliller günümüze ulaşırdı. Bu yüzden ateist mecraların internette sıkça dile getirdikleri Mekke'deki Sin adlı bir tanrının mevcut olduğu ile ilgili iddialar bilimsel kanıttan yoksun ve değersizdir. Bazı kaynaklarda Güney Arabistan bölgesinde Sin olarak lanse edilen Hadramevtli Sayin adında bir tanrıdan bahsediliyor. Fakat o ay değil, bu coğrafyaya ait bir güneş tanrısıydı. Ünlü oryantalist Christian Robin, bahsettiğimiz tanrı isminin Sin'in Sayin şeklinde okunmasını önermektedir ki bu aynı zamanda araştırmacılar arasında da yaygın olarak kabul edilen okunuş şeklidir. Hadramevt'in koruyucu tanrısı Sin hakkında yorum yapan Doktor Alexander Sima şöyle demektedir.
Hadramevt Panteonu, bilinen Hadramevt yazıtlarının sayısının diğer üç bölge ile karşılaştırıldığında hala çok sınırlı olması nedeniyle Güney Arabistan'da en az bilinen panteondur. Hadramevt Panteonu'nun tepesinde adı sürekli Sin şeklinde yazılan tanrı vardı. Bu ismin daha önce Sin olarak seslendirildiği ve bu nedenle iyi bilinen Kuzey Sami Ay Tanrısı Sin ile bağlantılı olduğu düşünülüyordu. Ancak Güney Arap yazımı ve genç Plinius'un doğa tarihinin delili Sain şeklindeki bir seslendirmeye işaret eder. Bu nedenle Sin formu terk edilmelidir. Hadramevt'teki kaynaklar onun doğasına dair hiçbir ipucu vermez ve hatta ay ile olan bağlantısı bile tamamen spekülatiftir. Robin haklıdır. Zira Sain'in ayla ilişkisine dair bir delil bulunmadığı gibi Hadramevt'ten gelen nümizmatik kanıtlar Sin'in bir güneş tanrısı olduğuna işaret eder. Hadramevt'teki sikkeleri ilk kez yayınlayan John Walker, bu sikkelerdeki kartalın varlığı ve tanrı Sin olduğunu varsaydığı Sin'den aynı anda söz edilmesi karşısında şaşırmıştı. Kuzey Arabistan ve Suriye'deki anıtların kartalı bir güneş tanrısı olarak gördüğünü bilmesine rağmen sikkelerdeki kartal tasvirini ay ile ilişkilendirme konusunda ısrar etti ki bu açıkça kanıtlara aykırıdır. Modern araştırmacılar Sain'i bir güneş tanrısı olarak kabul ederler. Fransız akademisyen Briton şöyle demektedir. Hadramevt'in yerel tanrısı bir güneş tanrısı olan Sain olarak biliniyordu. Kataban'da olduğu gibi Hadramevt sakinleri kendilerine Sain'in çocukları diyorlardı. Bölge bizzat ikili bir kabileye de atıfta bulunan iki ilahi isim kullanılarak tarif edilirdi. Sain ve Havl ve Yadail ve Hadramevt. Sain ve kültü hakkında klasik yazarlardan sadece az bilgimiz var. Theophrastus, Buhur'un yanlışlıkla Saba'ya yerleştiği Güneş Tapınağı'nda toplandığını bildirmiştir. Benzer şekilde Profesör Ryckmans da şunları belirtir. Hadramevt'te başkentte Şebve'deki tapınakta bulunan ulusal tanrı Sin, genellikle ay tanrısına benzetilmiştir. Ancak Theophrastes ve Plinius'un sözleri ve üzerinde kartal olarak göründüğü bazı madeni paralar onun Şems'in erkek karşılığı olan bir güneş tanrısı olduğuna işaret eder.
Bu tür görüşler Anchor Bible Sözlüğü ve Merriam-Webster Ansiklopedisinde de görülmektedir. İkincisinde şöyle denmektedir. Hadramevt'te ulusal tanrı Sin aynı zamanda bir güneş tanrısıydı. Şimdi de başka bir trajikomik hadiseye bakalım. Yasin suresinin başındaki huruf-u mukattaa ay tanrısı Sin'den mi bahsediyor? Cehalet ve cesaretin yan yana geldiğinde neler ortaya koyabildiğine defalarca şahit olmuştuk. Yetmezmiş gibi Yasin suresine ismini veren Yasin şeklindeki huruf-u mukattaa ile ilgili bir safsata ortaya atılmıştır. Huruf-u mukattaa 14 gruptur ve şu surelerin başında bulunur. Bu harflerin kesin anlamları bilinmemektedir ve tefsiri yapılamamaktadır. Uydurmaya konu olan Yasin kelimesi iki harften oluşur. Ya, Sin. Gizli Twitter dil bilimcilerinin uydurmasına göre Yasin, ey ay tanrısı Sin demekmiş. Halbuki Latin alfabesine çevrildiğinde bunlar 4 elif miktarı okunan Y, S harfleridir. Sin Arapçada S harfidir. Ancak Mezopotamyalı Sin ismi ise daha önce belirtildiği gibi Su, En veya En, Zu şeklinde iki kelimenin birleşmiş halidir. Bu safsataların önünde duran ayrı bir zorluktur. Ya şeklinde hitap, Y ve elif harflerinin yan yana getirilmesiyle yapılır. Bu iki durum arasındaki farkı dahi bilmeyenler Arapça dil bilgisini ifade etmekte ve kendi cehaletlerini ortaya koymaktadırlar. Şimdi ayetlerin bağlamına bir bakalım ve konuyu burada bitirelim. Yasin. Yemin olsun o hikmetlerle dolu Kur'an'a ki hiç kuşkusuz sen gönderilen elçilerdensin. Dosdoğru bir yol üzeresin. Aziz ve Rahim'in indirdiği üzeresin. Babaları uyarılmamış, tam gaflet içinde bir toplumu uyarman için gönderildin. Ayetlerin bağlamına göre eğer Yasin bir hitap şekli olarak anılsaydı, hitap edilen kişi ancak Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olabilirdi. Akla ve mantığa aykırı bir yaklaşımla Sin tanrısına sen gönderilmişlerdensin diye yemin ediliyor diye kabul etmek ancak kapkara bir cehaletin cesaretiyle mümkün olabilir.
Camilerdeki bir sembol olarak hilalin ortaya çıkışı. Son olarak ek bir bilgiyi de konumuzun devamında sizlerle paylaşmak istiyoruz. Hz. Muhammed ve halifeleri devrinde hilalin kutsal bir sembol olarak İslam'ı temsilen kullanıldığına dair herhangi bir ayet, hadis, talimat veya kayıt yoktur. Tekrar ediyoruz, böyle bir kaynak yoktur. Bilakis bu bazı ibadetlere takvim olarak kullanılan bir gök cismidir. Sana hilalleri soruyorlar. De ki, onlar insanlar ve hac için vakit ölçüleridir. Erdemlilik asla evlere arkalarından gelip girmeniz değildir. Fakat erdemlilik kişinin Allah'a saygılı olmasıdır. Evlere kapılarından gelin. Allah'a saygılı olun ki kurtuluşa eresiniz. İslam dünyasında hilal motifinin ilk kullanımlarına milattan sonra 7. yüzyıl Emeviler döneminden itibaren rastlanılır. Bu kullanım İran sikkeleri vasıtasıyla olmuştur. Emeviler döneminde Bişapur'da basılan paralar Muaviye, Haccac ve daha sonra Taberistan valisi Ömer bin Ala tarafından kompozisyonları değiştirilmeden ay yıldızlar arasına besmele, kelime-i tevhid veya bazı ayetler eklenerek yeniden basılmıştı. Hilal şeklindeki bina alemleri en çok Osmanlılar döneminde kullanılmıştır. Bu da bütün İslam ve Türk İslam devletlerinin kültürel mirasçısı olan ve çok geniş bir alana yayılan Osmanlı Devleti'nin hilal sembolünü cihanşumul hale getirmesiyle açıklanabilir. Sonuç olarak görülmektedir ki hilal, Hristiyanlardaki haç gibi dinen mübarek sayılan bir nesne değil, dekoratif bir simgedir.